Merhaba, ben Doktor Meral Kayıkçıoğlu, Ege Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Sizlere bu sunumda olgu sunumu bilimsel dergilere nasıl hazırlanır, nasıl yazılır, özellikle temel ilkeleri, buraya nasıl bir profesyonel yaklaşımımız olması gerekiyor, örnek vaka sunumlarıyla aktaracağım. Olgu sunumu dediğimizde klinik pratiğe değer katan, özgün, nadir veya öğretici bir olgunun aktarımını anlıyoruz. Burada amaç bilgiyi paylaşmak, farkındalık yaratmak ve araştırmalara zemin hazırlamak. Aslında olgu sunumları özellikle hipotez üretme, geliştirme açısından çok kıymetlidir ve pek çok tedavi, farkındalık vesaire tek bir olgu üzerinden ortaya çıkmıştır. Mesela bir ilacın bir dönem, çok eski dönemlerde fokomeli yaptığı bir olgu sunumuyla ortaya çıkarılmıştır genetik olarak. Bu açıdan çok değerlidirler. Bir olguyu yayınlayalım mı, yayınlamayalım mı? Bu genellikle kafamızda tam oturmamış bir konudur. Hangi olgular yayına uygun dediğimizde nadir görülen hastalıklar bunun başında gelişiyor. Ya da veya bir hastalığın sık bir hastalık, atipik klinik seyri veya görülmemiş komplikasyonları, bunların nasıl idare edileceği, yeni tedavi, yeni girişim, teknik uygulamalar, literatürde az bildirilmiş kombinasyonlar, birliktelikler. Ama özetle burada eğitici değeri yüksek, klinik pratiğe fayda sağlayan, katkı sağlayan vakaları sunmaya çalışıyoruz. Önemli olan bu, yani özgün, nadir ve veya eğitici olması önemli. Nadir bir olgu sunumunu sizinle paylaşmak istiyorum. Nadir bir depo hastalığı olan Gaucher'de yine nadir bir hastalık olan pulmoner hipertansiyonun birlikteliğini bir olgu sunumuyla paylaşmışız. Bir yıllık tedavinin de etkisini göstermişiz. Amaç farkındalığı arttırmak bu gibi paylaşımlarda. Yine farkındalığı arttırmak, eğitici olsun diye yaptığımız bir olgu sunumu. Görüyorsunuz primer karnitin eksikliğinin kalp yetmezliğinin özellikle genç erişkinlerde tedavi edilebilir bir neden olduğunu belirttiğimiz olgu sunumu. Burada iki kardeş hastayı birlikte sunarak erişkin yaşta gelen dilate kardiyomiyopatide kalp yetersizliğinde altta bir neden olabileceğini ve bunun aslında tedavi edilebilir bir patoloji olduğunu bunu okuyan kardiyologlar öğrendiler ve bundan sonra da bu konuyla ilgili taramalar ülkemizde giderek artıyor diye yorum yapabilirim.
Burada yine Türkçe yaptığımız nadir bir lizozomal depo hastalığının erişkin formu olan Fabry hastalığını yine kardiyologlara hatırlatmak için yaptığımız bir olgu sunumu. İki farklı olguyu birbirinden bağımsız, biri o hastalığın hafif formu, biri daha ağır formu nasıl seyredebileceğini burada paylaştık. Amaç yine eğitimsel olması ve farkındalığı arttırmak. Olgu sunumlarını yazarken işte diğer yazılarda olduğu gibi bir başlık kısa, net, ilgi çekici olması gerekiyor. Tanı ve özgünlüğün vurgulanması burada önemli. Daha sonra bazı dergiler istiyor, bazı dergiler istemiyor ama bir özet yapılandırılmış 150-250 kelime arasında amaç, olgu ve sonuç şeklinde olacak. Ve yazıda giriş, olgu sunumu, tartışma, sonuç, yorum şeklinde tamamlanıyor. Olgu yazısının girişinde kısa bir giriş olmalı. Literatür bilgisiyle başlıyoruz buna. Olgunun önemini vurguluyoruz ve amacımız, yani biz bu olguyu niye sunduk? Bunun gerekçesi nedir? Bundan bahsediyoruz. Daha sonra olguyu anlatıyoruz. Hastanın özellikleri, yaşı, cinsiyeti, öyküsü, klinik bulgular, laboratuvar, görüntüleme, tanı süreci, tedavi ve seyir. Burada etik onam çok önemli. Gereksiz ayrıntılardan kaçınacağız ama mutlaka etik onam aldı. Yani hastanın onayıyla bunun yayınlandığını belirtmemiz lazım. Bir de hasta gizliliğine özen göstereceğiz. Burada paylaştığımız şekiller vesaire görüntülerde kesinlikle hastanın deşifre edilebileceği bilgilerin adı soyadı dahil olmaması gerekiyor. Olguyu sunduktan sonraki bölüm tartışma bölümü. Burada olgunun literatürdeki yeri, literatürde benzer olgularla karşılaştırmak, ortak noktalar, farklı noktalar ne? Bu olgunun öğretici noktaları ne? Buradan hangi klinik çıkarımları yapmalıyız ve kısıtlılıklar ne? Bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. En sonda da bir sonuç mesajımız olması gerekiyor. Bu genellikle tek cümlelik net bir mesaj olmalı. Bu olgu X hastalıkta Y bulgusunun önemini vurgulamaktadır gibi. Klinisyen için bir pratik ders, bilime katkı boyutunu burada özetleyerek yazıyı bitiriyoruz. Hangi dergiye yollayacağız? Bunu iyi seçmek lazım. Çünkü bazı dergiler olgu sunumu kesinlikle yayınlamıyor. Çünkü olgu sunumları çok fazla sitasyon almadığı için dergilerin genellikle impact faktörünü düşürücü olarak görülüyor. Onun için iyi bakmalı, konuyla uyumlu, hedef kitleye uygun bir dergi seçmeliyiz. Ve burada özellikle yine etik konular, hasta onamı, gizlilik ve çıkar çatışması beyanında unutmamamız gerekiyor.
Yayın başarımızı nasıl arttırabiliriz dediğimizde ise olgu sunumları kısa, net ve öğretici olmalı. Gereksiz uzun uzun şu hastanın şu bulgusu vardı, EKG'si çekildi, EKG'de bu bulundu, işte kan değerlerinde periferik yayma yapıldı, orada bu çıktı gibi değil. Daha net ki, kısa cümlelerle veya gerekirse doğrudan hastanın verileri bir tablo ve şekil üzerinde anlatarak kısa ve net olması gerekiyor. Gereksiz jargon ve uzun anlatımdan kesinlikle kaçınılmalı. Görsellerle desteklemek burada çok önemli. Editörün ilgisini çekecek başlık ve özet yine önemli. Kaynaklar tabii ki güncel ve ilgili olması da gerekiyor. Bu anlattıklarımla ilgili birkaç örnek olgu sunumunu sizinle paylaşmak istiyorum art arda. Mesela bunlardan bir tanesi örümcek ve akrep sokması sonucunda kalp krizi gelişen iki farklı genç olguyu bir arada sunduğumuz bir olgu sunumu. Altta da bir protrombin mutasyonu gibi bir neden bulmuşuz. Hem nadir bir olgu hem de eğitici ve bizim burada verdiğimiz mesaj genç hasta geldi, işte çok erken yaşta 20 küsur yaşında kalp krizi geçiriyor ve böyle olgularda bir predispozan faktör var mı? Hem olay olarak burada işte böcek akrep sokması hem de altta yatan bir trombofili nedenin araştırılması gerektiğini vurgulamaya çalışmışız. Bir başka olgu sunumu. Burada da pulmoner hipertansiyon nedeniyle gelen bir gebeyi nasıl yönettik? İlk kez bu hastada farklı bir tedavi yöntemi uyguladık. Bu tedavi yönteminin hem annenin hayatta kalımı hem de bebek üzerine etkisini bir olgu sunumuyla paylaşmışız. Burada da bir homozigot familial hiperkolesterolemi, çok nadir bir hastalık biliyorsunuz. Onun tedavisinde lomitamid diye bir ilaç var son 1-2 yıldır kullanılan ve biz bu ilacın 8 yıllık bugüne kadar yayınlanmamış çok uzun bir sürecinden bahsetmişiz. Ve özellikle de hastalarda nasıl etki gösterdiğini, yan etkisinin nasıl gittiğini anlatmaya çalışmışız. Yine iki farklı olgu, bir de genetiklerine bakıp hani bu genetik altta yatan genetik nedenin yan etki veya klinik açısından bir faydası var mı ilaç üzerinden veya zararı var mı? Bunu göstermeye çalıştığımız yine eğitici, nadir bir olgunun, iki farklı olgunun sunumunu yapmışız. Nadir bir lizozomal depo hastalığı olan Fabry hastalığında yeni bir mutasyon göstermişiz ve bunun göz bulgularıyla ilişkisinden bahsettiğimiz yine kısa, eğitici ve nadir bir şeyi ortaya ilk kez koyduğumuz bir olgu sunumu da literatürde kolaylıkla yer bulabiliyor.
Yine Fabry hastalığını bu sefer Türkçe yazmışız bir olgu sunumu. Lizozomal depo hastalığı nadir bir patoloji demiştim. Özellikle de kardiyolojide erişkinlerde çok bilinmeyen bir patoloji ve bunun farkındalığını arttırmak için yaptığımız bir yazı. Ama bunu yaparken görüyorsunuz hastalığın genel özelliklerini de özetlemişiz. Yani bir hastalığı anlattığımız aslında bir derleme yazısı gibi de aynı zamanda hem olgu hem derleme şeklinde. İki olgunun özellikleri çok uzun yer tutmasın diye bunu geniş bir tabloyla vermişiz. Genetik mutasyonlarına kadar. Görüntülerde işte eko, MR bulgularından bahsetmişiz. Tedavi algoritmasından bahsetmişiz. Oldukça uzun bir yazı. Hatta en sonunda da hastalığın prototipi işte kısa boy, kulak duymaması, doktor doktor gezip poliklinik poliklinik gezip farklı branşlara tanı alamamasını anlattığımız bir karikatürle de biz bunu destekleyip yani hem olguyu sunuyoruz hem de bir derleme gibi hastalığın genel özelliklerini bilinmediği için aktarmaya çalışabiliyoruz. Bunlar da literatürde yer bulabilecek yöntemler bir olguyu paylaşırken. Bazen farklı olguları bir araya getirerek olgu serisi adı altında da sunabiliyoruz. Mesela bu çalışmada karaciğer nakli nadir bir hastalık olan familial homozigot hiperkolesterolemide çok iyi bir tedavi alternatifi olarak bizim kafamızda yer ediyor. Ama bunun çok komplike gidebileceğini, hasta için hiç de tam tedavi olmayacağını vurgulamaya çalıştığımız 9 komplike olguyu dünyanın farklı yerlerindeki o hekim olarak bir araya gelip bir olgu serisi şeklinde sunup literatüre kazandırabilmişiz. Bunlar da farklı yöntemler. Olgumuzun basılmasını kolaylaştırabilmek için yapabileceğimiz bir şey de olgu sunumuyla beraber literatürdeki olguları derlemek. Yani o hastalığın derlemesi değil, bugüne kadar bildirilen olguları bir arada sunmak. Bunu tabii ki nadir hastalıklarda yapabiliyoruz veya kullandığımız yöntem yeni ise, az sayıda bilgi varsa. Dergiler böyle bir derlemeye girdiğimiz zaman literatür olgu derlemesine o zaman daha fazla kabul etme eğilimine giriyorlar. Mesela burada da ikizleri almışız. Familial hiperkolesterolemisi olan, lipoprotein küçük a'sı yüksek olan ve erken kalp krizi geçiren ikizleri, tek yumurta ikizlerine bir olgu sunumu yapmışız. İşte onların aile ağacı, pedigrisi, işte koronerleri vesaire bahsederken sonuçta literatürde şu ana kadar toplam 7 olgu olduğunu, bizim de olgumuzun burada olduğunu ve bunları da bir tablo ile verdiğimizde basılabilirliği gerçekten çok fazla artıyor. Çünkü olgu sunumlarını dediğim gibi dergiler çok fazla basmak eğiliminde değiller ama olgu sunumları gerçekten çok kıymetli bir hipotezin ortaya çıkması açısından, gözlemi yakalamak açısından çok çok önemli.
Son olarak olgu raporumuzu iyi bir şekilde yazmak için mutlaka yapmanızı önereceğim bir liste, checklist'ten bahsedeceğim. Bu aslında bir kılavuz. Olgu raporunun doğruluğunu, şeffaflığını arttırmayı desteklemek amacıyla geliştirilmiş bir uluslararası kılavuz. Buna nereden ulaşabilirsiniz? Aşağıda mavi linkini paylaştım. Bazı dergiler bunu mutlaka kullanmanızı istiyor. Hatta göndermenizi, sisteme yüklemenizi istiyorlar. Burada amaç eksik bir şey var mı? Bunu bir listeden kontrol etmek bir olguyu sunarken mutlaka kullanılması gerekiyor. Çok önemli. Sonuç olarak olgu sunumları gerçekten özgünlük, öğreticilik ve etik uyum iyi bir şekilde yapıldığı zaman başarılı bir yayın demek. Her olgu bir ders, her ders bir katkı, bunu da unutmamak gerekiyor. Ve olgu sunumları özellikle genç hekimlerin ilk yayın adımı olarak kullanılmalı. Kariyerlerinde önemli bir yer, bir basamak eğitim amaçlı ve bunların içerisinden de çok önemli hipotezlerin gelişebileceği unutulmamalı. Başarılar diliyorum.